SLG Ahşap Tasarım'dan merhaba değerli izleyicilerim. Ürünümüz bir önceki videomuzdaki sunumunu yaptığımız aynı ürün. Levent. Şu radyomuza bir ses verelim. Özür dilerim. Radyomuzda da yine ürünlerimizin sunumunu yaparken yani bizzat kendi sevdiğim müzikleri, özellikle türkü ağırlıklı ve fon müziği ağırlıklı müzikleri kullanmaya çalışıyorum. Şimdi ne diyorduk bir önceki videoda sunumunu yaptığımız Levent'in aynısı. Düşündüm ki bu kısa mevcut kısa videolarda bu ürüne verdiğimiz emeğe nazaran şöyle videoda tam onun bir sunumunu yapamadık gibi düşündüğüm için aynı ürünü bir daha çekiyorum. Şimdi şu ışığı kapatmam gerekiyor. Evet. Çünkü bu tür ürünler, şamdanlar, yani loş ortamlarda genellikle kullanılırsa ortama bir hoşluk, bir ambiyans katıyorlar. Çekim alanımızı tekrar çalıştıralım. Bunda benim yaptığım tek hata, şimdi 3 kanatlı bir de merkezde var. 4 parça bunda dekoratif parça var. Uzun olanı kenara, kısa olanı ortaya koymuşum. Halbuki şu uzun olan şamdanı ortaya koysaydım hem ağırlık merkezi daha dengeli, yere sağlam basacaktı, kısa olanı da kenara koyabilirdim. Demek ki biz çalışırken beynimiz çalışmıyor, elimiz çalışıyor. Bilmiyorum ama var bir eksiklik bizde. Ama böyle de hoş oldu ya. Ya bu tarz bir daha yaparken demek ki büyük parçaları ortaya, küçükleri kenarlara doğru serpiştirmemiz gerekiyor. Şu mızrak ucu gibi olan, çekim alanı kablo sıkıştı. Burada durduruyoruz artık. Şu yılan desenli mızrak ucu gibi olan parçamız epoksi döküm. Şu ışığımızı yakalım. Pardon. Şurada. Şu epoksi döküm. Komple zaten bu dekoratif ürünümüz epoksi ile kaplandı. Bu tarz çalışmalarda çift epoksi kaplamak daha güzel oluyor. Birinci koruyor, bir parıltı veriyor ama ikinci sefer epoksi kaplama yaptığında da çok şöyle hoş bir ışıltı kazandırıyor. Evet, bu ürün üzerine çektiğimiz ikinci video bu. Her birinize teşekkür eder izlediğiniz için. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.